Nasıl EBCEM oldum? 23 Aralık 2019 Yazan Yusuf Ali Altuncu Seslendiren Zeynep Sena Kaya EBCEM European Board Certified in Emergency Medicine Merhaba, uzman doktor Erkan Günay ülkemizin ilk ve şimdilik tek Avrupa Board EBCEM sertifikası almış acilcisi. Bizi kırmadı ve sınav tecrübelerini öncesi ve sonrası ile bizlerle paylaştı. Bu sınava girmek isteyen takipçilerimiz için faydası olması dileğiyle iyi okumalar. Asistanlığımın başlangıcından beri uluslararası kongrelere ve yurtdışı acil tıp uzmanlık eğitimlerine olan ilgimin bir sonucu olarak ondan fazla ülkede birçok bilimsel toplantı ve projeye katılma imkanı buldum. Bunların sonucularından biri de Arpa Acil Tıp Yeterlik Sınavı olan EBI'yim oldu. acici.net editörlerinin davetiyle sizlerle bu deneyimi paylaşma fırsatı bulduğum bu yazıda nasıl Türkiye'nin ilk EBCAM ünvanlı acil tıp uzmanı olduğumu anlatacağım. Neden Avrupa yeterliliği almaya karar verdiğimi merak edenler için öncelikle şunu belirteyim. Ben Avrupa'da acil tıp uzmanlığı yapmak istiyorum diye yola çıkmadım. Yaklaşık 3 yıl Amerika Birleşik Devletleri'nde halk sağlığı ve global health alanlarında eğitim aldıktan ve Sunny Downstate Acil Tıp Kliniğinde Afet Yönetimi Yandal programını tamamladıktan sonra acil tıp alanında uluslararası bir yeterlik belgesi daha almaya karar verdim. Bununla ilgili araştırmamın sonucunda da Avrupa Yeterlik Sınavına başvurabileceğimi keşfettim. Sınav, Türkiye'de acil tıp derneğinin de kurumsal üyesi olduğu EUSAM, European Society for Emergency Medicine tarafından organize edilmekte. EUSAM, Avrupa çapında acil tıp alanında bilimsel çalışmalara öncülük eden en büyük bilimsel dernek. EUSAM bünyesinde acil tıp uzmanlığı eğitimi konusunda uzun yıllardır yapılmakta olan çalışmaların bir sonucu olarak EBIİM, The European Board Examination in Emergency Medicine sınavları geliştirilmiş. İki aşamalı olarak yapılan bu sınav, öncesi başvuru ve kayıt EUSAM internet sayfasından online olarak yapılıyor. Başvuru için iki sınav içinde bazı şartları yerine getirmiş olmak aranıyor. Genel kriter öncelikle UEMS, European Union of Medical Specialists, akreditasyonu olan bir tıp fakültesi eğitimini tamamlamış ve aktif bir medikal lisans sahibi olmak şartı aranıyor. Bunların dışında acil servis deneyiminizi belgelenmez isteniyor. Deneyim için temel kriter olarak 2017 yılında yayınlanmış Avrupa Acil Tıp Eğitim Müfredatı esas alındığı belirtilmiş. Kayıt için öncelikle EUSAM üyesi olmak mantıklı. Çünkü üyelikle sınav ücretinde ufak da olsa bir indirim ve bir yıllık online dergi üyeliğiniz oluyor. Ücretlendirmeden bahsedecek olursam kişisel EUSAM üyeliği 90 euro. Başvuru değerlendirme ücreti 100 euro hiçbir EOSAM üyeliği olmayanlar için sınav ücreti 600 Euro. Bu ücret sadece ulusal dernek üyeliği ile ilgili 500 Euro'ya kişisel üyelik de yaparsanız 400 Euro'ya düşüyor. Eğer asistanlık eğitimi alıyorsanız bu ücret 250 Euro'ya iniyor. Yani asistanlık sırasında başvurmak kesinlikle daha ekonomik bir seçenek. Sonrasında sizden istenen belgeleri doldurup sınav başvurunuzu tamamlıyorsunuz. Asistan olarak başvurulardan ek belgeler istenebiliyor. Belgelerden en önemlisi acil tıp kliniği şefinin vereceği Supervisor Support Form. Bu formla sorumluluğunuz sizin gerekli kriterleri sağladığınızı belgeliyor. Bu belgede ilginç olarak sınav sonrası sizin yetersiz olduğunuz düşünülürse imzası olan sponsorun sonradan bir daha sponsor olarak kabul edilemeyeceği belirtilmiş. İstenen belgelerden diğeri Months in Emergency Medicine Formu. Bu formla Toplamda uzmanlık sonrası kaç aydır bir acil tıp kliniğinde çalıştığınız sorulmuş. Bunların dışında tıp fakültesi ve uzmanlık belgeleriyle çalışmakta olduğunuz kurumdan çalıştığınıza dair bir belge talep ediliyor. Elbette ki bunların İngilizce olması lazım. Değilse yeminli tercüme için ayrıca para vermek gerekli. Başvuru aşamasını tamamlarken sınav yerinizi de seçiyorsunuz. Türkiye'de bu sınavın yapıldığı tek merkez Akdeniz Üniversitesi. Ben ilk başvuruda başka bir yurtdışı merkezi seçmiştim ancak Türkiye'de var olan merkezi seçmem gerektiği belirtildi. Yazılı sınav yılda iki kez yapılıyor ve öncesinde başvuru tarihleri belirtilmiş. Bir sonraki sınav için başvuru 3 Ocak 2020'de başlıyor. Son başvuru tarihi 14 Ocak 2020 ve sınavda 6 Mart 2020 tarihinde. Sınav başvurusunu tamamlayıp gerekli ücretlerin havalesini yaptıktan sonra sınav tarihine kadar ders çalışmak dışında yapacak bir şey kalmıyor. Sınav sorularının temel kaynağı olarak ebiyemi internet sayfasında Tintinalli belirtilmekte. Beraber bunun yanında en son ESC-ERC kılavuzları da önerilmiş. Ben ilk sınava hazırlanırken Tintinalli yanında Amerikan Acil Tıp Yeterlilik kitaplarını da kullandım. Hazırlık için kendi hızınıza bağlı olmakla birlikte benim gibi asistanlık eğitiminin üzerinden birkaç yıl geçmiş birisi için 3-4 ay yeterli olur diyebilirim. Yazıl sınav Akdeniz Üniversitesi Tıp Bilişimi Laboratuvarı'nda 2,5 saat süreli ve bilgisayar başında. Sınav gözetmenleri olarak Akdeniz Acil Tıp Kliniği hocaları ve asistanları görevliydi. Sınav ortamı klasik bilgisayar laboratuvarı ile bilgisayarınız önceden belirlenmiş ve sizin bilgilerinizi girmenizle açılıyor ve ortak bir bilgisayar programı üzerinden tüm merkezlerde eş zamanlı sınav yapılıyor. Toplamda 120 soru soruluyor. En zorlandığım alanlar farmakoloji ve toksikoloji soruları oldu. Puanlama sistemi daha önce girdiğim sınavlardan farklı olarak belirlenmişti ve bazı sorularda birden çok soruya doğru cevap vermeniz gerekli ve ona göre o sorunun puanlaması değişebiliyor. Çoğunlukla teorik bilgi ötesinde hasta bazlı olgu soruları vardı. Sınav sonuçları e-posta ile bildiriliyor ve her sınav için geçme notu ayrıca belirleniyor. Benim geçtiğim sınavın geçme notu %66.5 olarak belirtilmişti. Eğer sınavda başarısız olursanız 12 ay içinde tekrar başvuru için ayrıca evrak istenmiyor. Sadece 100 euro daha vermeniz gerekli ama 12 aydan uzun süre geçirirseniz tüm başvuru sürecini baştan yapmanız isteniyor. Yazılı sınav sonrası başarılı olduğunuz takdirde sözlü sınav başvurusu yapmaya hak kazanıyorsunuz. Bu başvuru için de asistanlıkta 400 euro, uzman olarak başvursanız 550 euro ödemeniz gerekli. Sınav yılda bir kez ve sadece Brüksel'de yapılıyor. Benim ihtiyacım yoktu ancak sınav için vize gerekiyorsa onun için destek mektubu verildiği belirtilmiş. Sözlü sınav askeri hastanenin bir katında yapılıyor ve sınavdan birkaç hafta önce o sınav için belirlenmiş konular gönderiliyor. Sözlü sınav için konu başlıkları belirlenene kadar çok çalışmadım diyebilirim. Ancak konular belirlenince ona göre son kılavuzları gözden geçirdim. Sınav öncesi uygulanacak kurallarla ilgili ayrıntılı bir e-posta gönderiliyor. Erken gitmek, ortamı görmek için önemli. Kıyafet olarak da forma veya beyaz önlük giyilmesi, stetoskop getirilmesi isteniyor. Öncesinde giyinmek ve hazırlanmak için bir alan ayrılmış ve çanta, telefon vesaire bırakarak sınav katına gözetmenler tarafından çıkarılıyorsunuz. Sözlü sınav bizim eğitim sistemimizde çok alışık olmadığımız bir formatta yapılıyor. Toplamda 10 istasyon belirlenmiş. Bunlardan ikisi dinlenme istasyonu. Sözlü sınavı geçebilmek için diğer 8 istasyondan 6'sından başarılı olmanız gerekli. İstasyonlar hasta odaları ve girmeden önce kapıda içerideki senaryoyla ve başarılı olmanız için sizden beklenenlerle ilgili bilgi veriliyor. Başarılı olma kriteri sadece teorik bilginizi göstermek değil. Bunun yanında asistan ya da yardımcı sağlık personeli eğitmeniz, düzgün davranmanız ve senaryoyu düzgün yönetmeniz bekleniyor. Ve bunların yüzdeleri her senaryo için ayrı ayrı belirtilmiş. Bilgi yazısını okuduktan sonra odaya girip kendinizi tanıtıp olguyu çözmeniz bekleniyor. Bu sınav ileri derece İngilizce ve öncesinde yurt dışı tıp tecrübesi gerektiriyor. Çünkü bizim eğitim sistemimizde alışık olmadığımız bazı noktalara da önem verilmiş. Sınav sonrası geçip geçmediğinizi öğrenmek için birkaç hafta daha beklemek gerekiyor. Yine e-posta ile sonucunuzu öğrendikten sonra eğer başarılı olursanız belgenizi almak için bir sonraki EOSEM kongresinde yapılacak diploma törenine davet ediliyorsunuz. Eğer katılmak istemezseniz belgeyi posta yoluyla da gönderiyorlar. Ben törene katılmak istediğimi belirtip kayıt oldum. Ancak bu size kongre katılımı sağlamıyor. Sadece törene katılıyorsunuz. Benim diploma törenim EUSAM 2019 Prag'da yapıldı. Ben kongre katılımı ayarlayamadığım için sadece tören için ve Prag'da gezmek için gittim. Öncelikle Prag çok güzeldi. İyi ki gitmişim. Değişik bir deneyim oldu benim için. Diploma töreni için kongre merkezine gittiğimde salonda benden başka Türkiye'den kimse göremeyince biraz hayal kırıklığına uğradım. En azından fotoğrafımı çekecek birisini bulurum demiştim ama kimse gelmemişti. Neyse ki sonradan Akdeniz Üniversitesi'nden Profesör Doktor Cem Oktay geldi ki kendisi bu sınavın uzun süredir hazırlık ve uygulamasında İSOM içerisinde aktif olarak çalışmakta. Kendisinden bu sınava giren ve başarılı olan ilk Türk acil tıp uzmanı olduğumu öğrendiğimde daha da mutlu oldum bu mutluluğumu İzmir Tepecik Eğitim Araştırma Hastanesi Acil Tıp Kliniği'nde geçen 5 yıllık zorla asistanlığım ve sonrasında Şişli Hamidiye Etfal Hastanesi acilinde yaptığım mecburi hizmette yanımda olan asistan ve uzman arkadaşlarım ve hocalarımla paylaşmak isterim. Hepinize çok teşekkürler. Sınav sonrası European Board Certified in Emergency Medicine, EBCEM ünvanı aldım ve Şişli Hamidiye Etfal Acil Tıp Kliniğinde hasta bakmaya devam etmekteyim. Bu yanında TAT, Türkiye Acil Tıp Yeterliliği belgesi de almaya hak kazandığımı öğrendim. Avrupa Birliği ülkeleri için acil tıp uzmanlığı yeterliliği belgelenmiş olmakla birlikte bu belgenin hangi ülkelerde ve ne şekilde geçerli olduğu konusunda henüz net bir bilgim yok. Ve açıkçası bu konuda pek de fazla araştırma yapmadım. Ancak bildiğim kadarıyla çalışmak istediğiniz ülkeler sizi bireysel olarak değerlendirdiğinde uluslararası bir sertifikasyona sahip olmak her zaman için önemli. Benim gibi Türkiye dışında bir şeyler yapmak isteyen ve bu yolda beraber yürüdüğümüz acil tıp gönüllüleriyle bu sınav deneyimimi paylaşma fırsatı bulduğum için çok mutlu oldum. Daha ayrıntılı bilgi almak isteyenler için internet sayfası eusom.org. Elbette sınav veya sonrası için merak edenler benimle iletişime geçebilirler.